Burak, kitabı Rabia'ya vermiştin.
Hayır, ona başka aldım. Seninki elimde olan.
He.
Neden gelmiştin?
Ben de bana sormadan niye Rabia'ya kitabımı verdin diye soracaktım. Ama zaten ona başka bir kitap almışsın.
Aynen öyle.
Burak, benim kitabı almam gerekiyor.
Ne? Daha 9 sayfa kaldı. Bitireyim alırsın.
Ama olmaz.
Yoksa Aka gelir ve beni öldürür.
Ama Burak, sonra Aka beni senin gibi ziyaret eder. Her ayda en az bir kez okumamız gerekiyormuş. Ben bu ay hiç okumadım.
Bitirmeden asla geri vermem.
Burak'tan Zorlu Süreç kitabını almalıyım. Ama nasıl? Buldum. Rabia, sen hemen şimdi git ve Burak meşgulken ondan Zorlu Süreç kitabını al. Oyalamasını ben yaparım. Tamam.
Olamaz. Alarm çalıyor. Zorlu süreç mi bilgisayar mı? Zorlu süreç mi bilgisayar mı? Zorlu süreç mi? Bence bir hacker'ı önlemeliyim. Zorlu süreci tuvalette bile okuyabilirim. Olamaz. Rabia, zorlu süreç. Kim geldi acaba? Ne? Nasıl?
Hemen buraya gel. Kitabı okudun mu?
Evet.
Peki o zaman nasıl başlıyor?
Doğan'ın Doktor Akın'ın ofisine gitmesiyle.
Ofiste ne öğreniyor?
Özel genli olduğunu.
Kitabın 34. sayfasının ilk kelimesi ne?
Doğan.
Kitap nasıl bitiyor?
Bilmiyorum abi.
Nasıl bilmiyorsun? Daha yeni okumadın mı? Yoksa okumadın mı?
Abi, abi 9 sayfa kaldı sadece.